Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Sağlık üstüne yaptığımız konuşmalar esnasında bir kardeşimiz bize kan ve organ bağışını sormuştu. Biz de ona ileride cevap veririz demiştik. Şimdi o soruyu inşallah kısaca cevaplandıralım. Değerli kardeşlerim, hastalara karşı bir kısım vazifelerimizi saymıştık. Onları ziyaret etmek, gönüllerini hoş eylemek, sevgimizi, saygımızı, yalnız bırakmadığımızı, ilgimizi göstermek, varsa bir kısım ihtiyaçlarını karşılamak. Değerli kardeşlerim, bu bir kısım ihtiyaçların arasına kan bağışı, organ bağışı, hatta bir kısım araç gereç bağışı da girer. Yani muhtaç olan, gücü yetmeyen kardeşlerimize bir tekerlekli araba almak, akülü bir araba almak, onlar için fevkalade büyük bir ikram, bir niyettir. Şunu unutmamamız lazım sevgili kardeşlerim. Hayattır bu, belli olmaz. Yani biz de her an ve her zamanda imtihan gereği hasta olabiliriz. İmtihanın zamanını, zeminini, şartlarını Allah Celle Celaluhu belirler. O bizi sağlıkla imtihan ettiği gibi hastalıkla da imtihan eder. Eder eder yani. Bundan dolayı bir yandan Cenab-ı Allah'a sabır ve şükrümüzü devam ettirirken, ondan şikayetlenmezken, diğer yandan da hastalığın veya engelli olmanın, sakat kalmanın dünyanın sonu olmadığı, hayatın sonu olmadığını, böyle de yaşanabileceğini, imtihanın böyle de devam edebileceğini unutmamamız gerek. Biz bu dünya hayatında Cenab-ı Allah'a kulluk için varız. Dünya fani, ahiret alemi baki. Bu seri-ü zeval dünyadan bir gün gidecek, bir varmış, bir yokmuş olacağız. O yüzden hastalara Cenab-ı Allah'ın nasıl sevaplar verdiklerini, ahirette neler hazırladıklarını düşünerek mutlu olmaya ve imtihanımızı yüz akıyla vermeye gayret etmemiz lazım. Değerli kardeşlerim, gün olur, hastalarımıza kan bağışı, organ bağışı gerekebilir. Din açısından caizdir. Burada önemli olan Hanefi fıkhında özellikle bundan mütevellit insanların bir kan bedeli veya organın satışa çıkarıp karşılığında bir bedel, bir para almasının caiz olmadığıdır. Gönüllü olarak verilen bir kısım maddi imkanlar hediye kabilinden olursa ne ala, bunu sahibi bilir. Bu arada İran'da bu uygulamanın olduğunu duyduk.
İnsanlar organ bağışı yaparken mesela böbreğini bağışlıyor, kalbini bağışlıyor vefat esnasında organda. Özellikle böbrek bağışında biliyorsunuz Hindistan gibi ülkelerde parayla satılan çok şeyler oluyor. Acı verici bir şey. İran bunun önüne geçmek için devlet teşviği veriyormuş. Devlet teşviği organı parayla satmak gibi olmaz diyor alimlerimiz. Çünkü devlet teşvik veriyor, organ parası vermiyor. Denilebilir ki <clears throat> bu teşvik olmasaydı adam organını bağışlamayacaktı. O Allah'la kendi arasında. İnnemâ lâ mâlü bin niyet. Ameller niyetlere tabidir. Niyetlere göre değerlendirilir. Devlet kişinin kalbini yarıp da bakamaz. Senin kalbin böyledi, sen bu tarafa, sen bu tarafa diye seçemez. Devletin teşviki esastır. Eğer insan parayla satar gibi değerlendiriyorsa, niyeti öyleyse bu aldığı karşılığı kendisine haram eder, o kadar. Ama değilse o da bundan istifade edebilir. Değerli kardeşlerim, bizden alınan kan veya organ ile başkasının günah işlemesi bizi sorumlu tutmaz. Millet bundan çok korkuyor. Ya biz kan veririz, güç kuvvet veririz, organ veririz. O da gider bununla günah işlerse acaba bundan dolayı biz mesul olur muyuz? Mesul olmayız. <clears throat> Ve la teziru vaziretun vizre uhra. Kimse kimsenin yükünü çekmez, günahını, vebalini çekmez değerli kardeşlerim. Suç şahsidir. Ancak burada şöyle bir durum var. Yani Müslüman mı kafir mi olmasına pek bakmayız da benim gönlüm zalimlere, kendi şahsına değil, başkalarına zulmeden zalimlere, cabbarlara, mesela Hitler, mesela Sırp katili, mesela bir başka insan, isim vermeyelim, millete zulmediyorsa bunlara organ bağışı yapmak benim içime sinmiyor. Ben bu noktada hoşuma gitmiyor, caizdir de diyemiyorum. <clears throat> Çünkü ve la terkenu ilellezine zalemu. Asla ve kat'a zalimlere meyil ve muhabbet göstermeyin. Yoksa ve temessekumun nar, size cehennem çarpar. O yüzden biz klasik tefsir kitaplarını okuduğumuz zaman diyor ki zalimler susasa bir tasu bile verme. Acından ölse yemek verme. Terzi olursan elbise dikme o zalimlere. Berber olsan başlarını tıraş etme diyor. Sokakta giderken arkasından yürüme. Arkamda bir kalabalık var diye kendisini daha güçlü, kuvvetli zannedebilir.
Zulüm bambaşka bir şey değerli kardeşlerim. Ha onun ötesinde şahsi kusurları olmuş bir insan olabilir. Bizim organımız da kendisi bir şeyler yaparsa vebali kendisine ait olur. Değerli kardeşlerim, tıp gelişti. Yani bizim ülkemizde de kalp, ciğer, böbrek, akciğer, pankreas, ince bağırsak, göz kornesi, çok şeylerin ameliyatı ile organ nakli mümkün oluyor. Bu işte nice böbrek bekleyen veya göz kornesi yırtılmış bekleyen insanları sıkıntıdan kurtarmak, kalp nakli için bekleyen insanları sıkıntıdan kurtarmaktır. Evet, insanların sıkıntılarını giderenin de yevm-i kıyamette Allah büyük sıkıntılarını giderir. Organ nakli ile ilgili Hayrettin Karaman hocamızın internet sitesine girip de organ nakli diye yazdığınız zaman karşınıza bir hayli bilgiler çıkar. Bizim güvendiğimiz, itimat ettiğimiz bir alim olduğu için onun adını verdim. Onun ötesinde diğer fıkıh sitelerine ve hoca efendilerin sitelerine girip bu konu araştırılabilir, fıkıh kitapları okunabilir. Mesela ben oradan birkaç soruna verdiği cevabı sizlere okuyayım. Organ ve doku naklinin canlı vericilerden yapılması konusunda dinin hükmü nedir? Soru. Cevap: canlı vericilerin hayatları için bir tehlike teşkil etmemesi durumunda bunlardan organ ve doku nakli yapılmasında dince bir sakınca yoktur. Böbrek böyle veriliyor mesela, insan yakınlarına böbrek nakli yapılıyor sağ olduğu halde. Soru: <clears throat> Organ ve doku naklinin ölü vericilerden yapılması konusunda dini hüküm nedir? Cevap: Ölünün vücuduna da saygı gösterilir ve saygıya aykırı bir davranışta bulunamaz. Ancak meşru bir gerekçeyle diriden bile organ ve doku nakli yapılabildiğine göre bunun ölüden de yapılması ona saygısızlık veya manevi eziyet değildir ve caizdir. Soru: Beyin ölümü denen bu durumda ruh bedeni terk etmiş ve dinen de ölüm gerçekleşmiş midir? Bu bağlamda beyin ölümü tanısı konmuş vericilerin organlarının cihaza bağlı çalışırken çıkartılması ya da cihazın fişinin çekilmesi cinayet sayılabilir mi? Cevap: Beyni ölmüş, kalp de alet çekildiği halde insanı yaşatacak bir şekilde hareket etmiyorsa ve bu durum geri dönüşsüz ise insan ölmüş demektir. Başka bir ifade ile tıbbın ölmüş dediğine din de ölmüş der. Biz fıkıhçılar olarak ölümün gerçekleşip gerçekleşmediğini bulunduğu takdirde uzman doktora sorarız. Sormamız gerekir. Ancak doktorun bulunmadığı yerlerde tecrübeye göre belirtilere bakılarak ölüme hükmedilebilir. Tıp uzmanlarının öldü dediği insan ölmüş, ruh da onu terk etmiştir. Bu vücut ölünün vücududur ve alet bağlı olduğu için kan deveranı devam ederken ondan organ almak caizdir. Dördüncü soru, İslam inancına göre organ ve doku nakli nasıl olmalıdır? Detaylı görüşleriniz ve fetva kabul ettiğiniz düsturlarınız nelerdir? Cevap: Ölüm yukarıda açıklanan şekilde gerçekleşmiş olmalıdır. Yani uzman doktorlar, uzmanlar ölmüş demelidir. Ölüye de diri gibi saygılı davranmak ve gerekenden fazla kesip biçmemek gerekir. Mümkün ise organ alındıktan sonra açılan yer tekrar dikilmeli ve göze hoş görünmeyen bir manzara oluşmamalıdır. Ölü organ naklinden sonra yıkanmalıdır. Eğer sonra yıkanmasında bir sakınca varsa, mesela hareket ettirmenin dikilen yerlerin açılmasına sebep olması gibi, nakilden önce de yıkılabilir. Organın kullanılacağı vücudun sahibi insan olsun yeter. Onun dini, ahlakı, cinsiyeti hükmü etkilemez. Başkasının organını taşıyan kimsenin işleyeceği suç ve günahlardan organ veren sorumlu değildir. Çünkü organ nakilden sonra yeni sahibinin bir organı, bir aletidir. Hayrettin Karaman, www.hayrettinkaraman.net internet sitesinden alınmıştır. Evet, değerli kardeşimizin sorusuna inşallah cevap olur. Cevap olursa biz de bundan mutluluk duyarız. Değerli kardeşlerim, hoşça kalın ve selam.